Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ege ile Minecraft'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. En son ev yapmıştık. Ben kayıt almayı unutmuşum. O yüzden ufak çaplı bir sinir krizi geçirdim. Şimdi ilk görevimiz şu an neydi? Neydi lan? Lan?
Elmas bulmak.
Hayır.
Ne? O bas.
İki tane örümcek, yani ip bulmam gerekiyor sadece iki tane. Hep yani örümcek istemezdik. Örümcek çıkardı karşımıza. Şimdi örümcek istiyoruz. Ben böyle yüzeceğim valla.
Ben madene gidiyorum.
Madende örümcek bulursan lan. Şuradaki boşluğu görüyor musun?
Evet.
Orası maden ha.
Aha.
Haydi bismillah.
O bizim tarafa gelmişsin sen.
Bak bak ben nereye gidiyorum bak.
Hayır.
Burası maden değil ama orası.
Maden. Uy. Değilmiş. Değilmiş kanka.
Hani boşu boşuna. Bizi uğraştırıyorsun ya.
Kim?
Mojang.
Kim?
Lan oğlum iki tane örümcek yok mu? Yok. Evet.
Ya katman kayasına geldim.
Dümdüz ilerliyorum şu an. Aha. Aha. Yarık mı lan bu? Kanka çok güzel bir maden buldum.
Geliyorum.
İnşallah madendir.
Duvar aşağı kızıyor.
Sen kaz, ben düz gidiyorum.
Lan!
Ne oldu?
O madene geldik lan.
Hı?
Ya bura bizim madenmiş lan.
Ege korkuyorum çünkü Enderman var Ege. Ege tam yanımda. Ege bana yanıma bir gelir misin? Çünkü şu an Enderman'le vs atacağım.
Nerede ki Enderman? Ha?
Bekle, buralardaydı ya, kayboldu. Vallahi bak.
Koyuna tek attım lan.
<laughs> Yok vallahi buradaydı biliyor musun?
Enderman çık karşıma.
Neyse ben gidiyorum, gelirsin sen de.
Ne? Ya şöyle düz gidiyorum abi.
Ben de şu tarafa gidiyorum.
Okay. Ama bizim eve geldim ben.
Arı kovanı yerde. Ege.
Ha. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım. Şimdi arılar düşmez mi peşine?
Aha at buldum.
Veya
Bunlar bana düşman değil.
arılara vurursan düşman tabii.
Selam aleyküm. Allahu Ekber. Kaçıyoruz agalar.
Arıdan.
He. Kaçmayalım mı? Ne yapalım kanka?
Ve o arı hep çıktığında ne yapıyordum biliyor musun? Vuruyordum, öldürüyordum.
Güzel. Köy buldum lan.
Nasıl?
İnşallah düşündüğüm köy değildir. Yok lan bu bizim eski... Evet bu bizim eski köy. Ben burayı zombi... Aha Enderman'i buldum.
Lan ben buradayım.
Neredesin?
Lan Creeper'a diyor. Ya ben Enderman'e saldırayım mı?
Ege geliyorum.
Bana bak ya. Kim saldırıyor lan bana? Bak şu an bana tip tip bakıyor. Ya Enderman. Görüyorsun değil mi beni?
Hı hı.
Aa ip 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 ip.
Kanka Enderman bana musallat oldu.
Lan! Bir git.
Bana geldi Ender Pearl.
Wow. Ben de ne Ender Pearl lan? İkimize şu an şöyle.
Yün var mı?
He?
Ay yün diyorum.
Aynen arkadaşlar 1.16'da bunu.
İp ip. Lan yün diyorum yün. Şey var mı peki ip?
Al, al kardeşim. Dur lan şuradaki ipleri kullanalım mı?
Tamam tamam. Yaptım. Tam ip var.
Alayım mı almayayım mı ipleri?
Gerek yok. Zombiler gidin, zombiler gidin, zombiler gidin. Lan çöl zombileri çıktı. Lan iskelet suyun içinde.
Tapınak mı lan?
Ne tapınak mı? Kumda.
He?
Tapınak dediğin şey olmasın.
Onu diyormuş. Tapınak mı lan o?
Hangisi?
Aa, yok değilmiş.
Ne lan?
Onu daha tapınak sandım lan.
Bra.
Ana bizim gittiğimiz yer ha.
Aa nerede? Neredesin? Aha gördüm seni.
Oğlum çok uzaklaştım, nasıl görüyorsun beni?
Işık var kanka.
Ha, evet. Işıktan komple dümdüz gel, ben şey diyeyim ha. Neyse.
Şeydesin.
Şey. Ben bekliyorum burada. Gel lan buraya. Ben girdim madene.
Kanka altın zırhlı zombi var. Biz burada sanki bir şey bulamamıştık değil mi?
Ama
Aa biz buraya gitmemişiz. Benim gittiğim yere şu an. Ya git ama. Kanka. Kanka.
evet.
Kanka.
Elmas!
Hani ho! Ho!
Ya ben kazanmıyorum, sen kazsana.
Tamam bir saniye.
Bir şey oldu telefona.
Elmas yuhu. Elmas.
Oğlum ilk defa üst üste elmas buldum lan.
Elmas. Elmas. Elmas.
Lan videodasın Allah aşkına.
Elmas diyorum ben, ne diyorum? Lan biz nereye gidiyoruz? Yemin ediyorum ilk
Heh.
defa gittiğimiz yerlere gidiyorum derken çıkmaz sokak.
Oğlum dönemiyorum da.
Merhaba. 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 Merhaba.
Hadi eyvallah.
Bak kesin orası çıkmaz sokak.
Lav varmış.
Kapatırız. Bekle bekle.
O yüzden giriyoruz.
Salak mısın kanka?
Ölmedim. Ay çıkmaz sokak kanka, çıkmaz. <laughs> Aman aman aman.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Enderman. Bam. Gel lan. Gel lan vs gel gel. Gel lan. Ne oldu lan? Ne çıktı?
Bir bok çıkmadı affedersin de.
İp mi?
He?
<laughs> O ip çıktı lan.
Arkadaşlar şunu öğrendik. Enderman ipliymiş.
Aynen. Aa, lavamıza düştüm.
Bunu nasıl becerdin lav yokken?
<laughs> Ben ne bileyim oğlum.
Eve mi geldin, ışınlandın? Hı?
Yo.
Öldün mü?
Yo.
Yok. Yok. Yok.
Lan yanıyorum ya, ben öldüm. Kendinize çok çok iyi bakın. Çocuklarım. Bay bay.
Ege, beni eve ışınlasana be.
Ne? Okey.
Hadi yatalım. Hala pişiyor mu?
Kömür koydum ya.
Kaç demirim var gördünüz mü?
<laughs> Neyse. Evet, elmasıma yağ veriyorum.
Çok iyisin.
Tekrar yeniledim bu arada hepsini. Kask taktım. Kanka sende demir var mı? Çok var değil mi?
17 tane var.
Kaç?
17.
Kendine kask yapsana.
Yok ya.
Neden?
Canım istiyor.
Benim canım istiyor oğlum. Ege bak şimdi. Sana bir hediyem var.
Ha.
Attım. Arkana bak.
Eyvallah.
O...
O yüzden seni tutalım. <laughs>
Ya Ege ya. Ben sana ne yapıyorum izle.
Evet kardeşim yaparsın. <laughs> Ay. Ay.
Ya Ege sal beni ya.
Hayır.
Ben yapabilir miyim? Bir saniye bir dur.
Tam da kafana
Ha, sen bunu istedin. Hadi görüşürüz. Ya yemin ederim siyah bir şey görüyorum ya. Gel bakalım lan buraya. Gel bakalım. Kaçacaksın. Lan oğlum gel lan şuraya. Oğlum gelsene, uçuyorum.
Lan Allah karıştı.
Gerizekalı.
Sen illaki geleceksin hafıza.
Ya Ege bir sal sal balık tutak.
Sen bir sal beni.
Tamam saldım, sen de beni sal. Hadi balık.
Ya 2 yıl bekleyeceğiz.
<laughs>
Ulan deniz şansı 3 büyümüz olsa var.
Aha geldi.
Aa.
Ne geldi?
Balık.
Kanka balık iyi.
Sana geldi yalnız. Vallahi. Oğlum balık geldi lan sana.
Sana geldi.
Aa. Kase. Milletin kafasına kase atacağım.
Aha bana geliyor.
Balık.
Morina çıktı.
Ama oha.
Ne çıktı?
Olta çıktı lan bir tane.
Büyülü mü?
Yok büyüsüz.
Ne çıktı lan?
İp.
Ha sen nereden görüyorsun benim aldıklarımı?
Ben görürüm kardeş.
Neyse 20 dakika olsun kapatacağım. Lan bana fake attı.
Oo, köpeğini gidiyor.
Oha büyüye bak.
Hos!
Ege! Lan! Lan yaptım yanlışlıkla.
Yok etme lanetim. Ha?
Yok bakayım.
Gücü yok ama. Atayım mı?
At bence.
Ya şunu şansa balı çıktı.
<laughs>
Öf ya.
Aha gene geliyor, ne geliyor?
Bana geliyor, bana geldi. Aha bana da geldi.
Blok. Yay. Güç 3. Nice. Severiz hocam.
Gücü var mı?
Güç 3.
Hayır.
Ne?
Bar az mı?
He ortasında.
Ya sana nasıl bu kadar?
Bir tane tamir büyüsü çıksa şu oka. Ya basacağım da.
Ya bana balık niye çıkıyor ya?
Oğlum olsun en azından beleş yemek.
Allah'ım ya Rabbim ya, hala balık çıkıyor ya. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Ne geldi lan bana? Ya var ya ben böyle hayatın
Oha.
deri bot çıktı ya. Hadi.
Ya kaçırdım.
Hadi. Lan bir şey gel artık. Tekrar açacağım.
Ya kase geliyor.
Aha geliyor Ege. Oğlum aldım ya.
Ne geldi?
Hiçbir şey. Aha. Ya balık çıkıyor ya.
Aman ne balık çıkıyor lan?
Ya Allah'ım. Deri çıkıyor ya. Lan balık. Gel.
Hı.
Oha.
Ne oldu?
Kirpi balığı çıktı. Ya balık.
Ya su şişesi ne alaka? Ben şu gereksiz onları bir atayım.
Aha geliyor. Balık çıkıyor delir.
Ama bana balık çıkıyor lan.
Aha.
Aha. Ya! Balık mı?
Evet.
Çabuk çıkıyor.
Kemik çıktı. Lan.
Var ya bu balıkların hepsini öldüreceğim böyle keseceğim kafasını.
Niye?
İkide bir çıkmasın kardeş. Ah!
Ne çıktı?
Bu ne lan? Tetikleyici mekanizma kancası.
Aa yeah.
Neresi ya? Lan lama doğurdum.
Nasıl lan? <laughs> Ya kirpi balığı, dur ben yiyeyim kirpi balığını.
Hı?
Kirpi balığı yenilebiliyor bu arada. Ozgul bir ifadeni beğenmiş. Nerede lan?
O kim o?
<laughs>
Kanka sen şey yapabiliyor musun?
Bir tane daha yay.
Ya yeter yeter.
Kanka şuna bakman gerekiyor.
Birini bana versene Ege.
Al.
Or bak kötüsünü vereceksin değil mi?
Güç 3'ü vereceğim. Vereyim mi?
Diğeri ne? Ne sadece soracağım.
Diğeri güç 2.
Tamam güç 3 tamam. Tamam. Adam.
Yani güç 3'ü sana verdim.
Adam adam. Piu. Du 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 du.
Bir sana büyülü kazma çıkıyormuş. <laughs>
Netherite.
Kanka netherite külçesi çıkıyormuş.
Bana balık külçesi çıkıyor. Çok iyi. Ege gel bitirelim artık. Çok uzun sürdü.
Tamam.
Biz devam ederiz videodan sonra.
Tamam. Bitirdin mi lan?
Yok. La altıma.
Kanka bana bir baksana. Neredesin?
Oğlum ben evdeyim.
Hı.
Sen neredesin? Ne oldu ki?
Kanka kara kuma şey koydum. Bir tane daha yay.
Ne bu?
Güç 1, tamir 1, vuruş 1.
Oğlum sana nasıl bu kadar şanslı şeyler çıkıyor?
Bilmem. Uzağa atıyorum ya.
Hadi gel artık.
Geliyorum bekle. 5 tane daha tutayım.
Ege.
Ha.
Gel sen ışınlan bana bitirelim. Sonra biz gideriz tekrar.
Gel aynen. Tamam.
İlerime geç bana bak. Heh. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bana abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.